Why now it seems
Orhan Alkaya'nın mutfağındayız. Sohbetimizin ikinci bölümünde bize kendi hayatından bahsediyor.
alone again, alone again. Though the years that
Orhan Bey, hem şehir tiyatrolarında yönetmenlik yapıyorsunuz, hem de dizi var bir yandan, bir yandan da edebiyat var. Şimdi bunların çevreleri birbirinden çok farklı çevreler. Nasıl birbirlerine yakın mı duruyorlar yoksa dışlıyorlar mı? Siz bunu daha iyi bilirsiniz içinde bulunarak. Ne düşünüyorsunuz?
Altın Çağ'da başlayan, yani iki Dünya Savaşı arasında başlayan o bütün sanat alanlarındaki insanların bir arada olduğu mekanlar, ortak mekanlar, ortak yaşantılar, bunlar ne yazık ki kalmadı. Belki bunu yaşayan son kuşak benim kuşağım. Çünkü ressamlar, müzikçiler, edebiyatçılar, sinemacılar bir arada olduğumuz uzun zamanlar oldu. Ben birçok yerde olduğum için farklı farklı çevrelerim sahiden var ama bir hani kolektif hayat var mı? Yok. Yani nasıl bir değiller.
Birbirinin içine girip değiller mi yani?
Yani tiyatrocular ve sinemacılar doğal olarak biraz daha yakın birbirine.
Yakınlar.
Yani üretim sahalarında değme noktaları daha fazla olduğu için ama edebiyatçılar eskisi kadar şey değil. Her alanda dostluklar kuran insanlar değiller. Çünkü bunun mümkün olduğu ortak mekanlar dağıldı.
Bunun sebebi ne olabilir sizce mekanların dışında?
Yani ülkede ve dünyada yaşanan süreçler genel olarak yaşanan hayatın aşırı hızlanması,
Edebiyatçılar birbirine yabancılaşır mı? Yani edebiyat dünyasının içinde var olan onları tamamen bambaşka bir dünyadan gelmiş gibi de değil elbette ki ama o diğer farklı mekanlara ve farklı gruplaşmalara göre daha böyle bireysel mi yaşamaya başlamışlardır?
herkes farklı birbirinden. Yani işte Bilge Karasu ile Tomris Uyar'ı aynı hikayenin içinde görürsünüz ama yaşantıları farklıdır. Ama şu da var bir yandan, daha önce pek olmayan. Yani edebiyatçılar dünya edebiyat köyünde yaşıyorlar artık. Yani daha lokal yaşanırken şu anda daha global bir yaşantı var. Daha çok eser çevriliyor, daha çok gidiş geliş, alışveriş var. Yani aynı şey tiyatrocular için de geçerli. Yani daha çok sinemacılar için hele. Yani çok daha fazla festivallere katılıyorlar, dünya festivallerine. Dolayısıyla yeni dostluklar, yeni çevreler, yeni ilişkiler oluşuyor. Bu bir değişim dönemi. Kendi dinamikleri.
Hangisine daha ait hissedersiniz, daha rahat hissedersiniz çevre olarak söylüyorum.
Aidiyetlik ya da ben buraya aitim dediğiniz hangisine daha, hangi çevre sizde?
Valla ben emin olun yeryüzündeki aidiyetimi bile tam tarif edebilmiş değilim.
<laughs> Onu zaten sıkıntım var diye.
Olsa olsa dilim yani, benim için bir aidiyet. Bir de kızım bir aidiyet hissini çok fazlasıyla bana veriyor, hissettiriyor. Kendi aidiyetimden çok emin değilim ama yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kendi kurgumu yaptığım yıllarda hala var olan o geniş edebiyat sofralarının tadı hala damağımda. Kuşakları birleştiren, yani 90 yaşındaki şairden 20 yaşındaki hikayeciye kadar geniş bir skalayı kuşatan o güzel hayatlar hala tadı damağımdadır.
Sinema, tiyatro, şiir bunlar birbirinden bağımsız mıdır? Yani bir çok uzak mıdır ya da
Beslenirler mi ya da?
Yani
yakınlık payı var mıdır?
bir kere her biri esas fonksiyonu itibariyle insanın yeryüzündeki korkusunu gidermeye ve ona varoluşuyla ilgili birkaç anlamlı söz söylemeye taliptir. Dolayısıyla sanatın varoluşu, dayatılan, dikte edilen sözlerin dışında bir sözün mümkün olduğu fikridir. Ama her birinin anlatım biçimi farklı, her birinin endüstrisi farklı. Çünkü sonuç itibariyle bunlar yayılmaya başladıkları an itibariyle endüstriyel alanlar. Yani yazara ne gerekir? Hani indirgenmiş haliyle bir top kağıt, bir kurşun kalem günde demiş Faulkner. Yani tamam, yanına başka şeyler de eklemiş. Ama yani özetle bir top kağıt ve bir kurşun kalem ama sinemacıya bir kamera, bir ışık ekipmanı, eskiden peliküldü, şimdi dijitale dönüldü, bir post production süreci filan. Tiyatrocuya mekan, insan, yani kitap yapmaya başladığınız an itibariyle onun bir endüstrisi. Yani dağıtımcı ve kitap evi zihniyetiyle karşı karşıya kalacağınız bir sürece girersiniz. Sadece yazdığınızda her şey farklıdır ama yaymaya kalkıştığınız zaman o zaman bir rafta bir kitabın en fazla kaç gün duracağını hesaplayan bir bilgisayar sistemiyle de karşı karşıyasınız demektir.
Kitap çıkardınız ama bunu mesela kendi işte kendi fotoğrafınızı çektirerek filan onu bir reklam sürecine kendinizi dahil etmediniz. Yani yine röportajlar yine sizin şiir kimliğiniz üzerinden gitti daha çok. Onu nasıl muhafaza ettiniz? Yani o popülariteyle oradaki edebiyatı, ya yaptığınız o edebiyatı nasıl birbirinden ayrıştırmayı başardınız diyeyim.
1984'te benim ilk kitabım çıkacaktı. Kapağı basılmış, içi dizilmişti o tipo dönemi. Büyük bir korkuyla durdurdum ve 6 sene çıkartmadım. Kitap bizim için çok önemli. Geleceğe kalacak olan şey o. Yani dolayısıyla bugüne kadar ön kapakta hiç fotoğrafım olmadıysa, sadece 5-10 bin tane fazla satsın diye ön kapağa bir fotoğrafımı koydurmayı bütün varlığımın inkarı olarak anlarım. Şiir konuşulacağı zaman işin içerisine bir tutamda popüler saha girecekse buna çok itiraz etmem ama popüler sahanın kılıfı olarak şiirden bahsedilecekse ben orada olmamayı seçerim. Çünkü asıl yaptığımız ve bizi bugünden yarına taşıyacak olan arayışımızın ifadesi yazdıklarımız. Yani çok doğal bir şey benim için onları ayırmak birbirinden. Ama sahiden yani dağıtım sorumlusu üzülmüştü.
<laughs> Üzmüştüm onu diyorsunuz.
Peki mesafe koyar mısınız? Gayretiniz gerçekten var mı? Hani öyle popülaritenin içerisinde bir iş yapıp ondan kendini insan nasıl izole edebiliyor, nasıl soyutlayabiliyor? Bu bir tercih olabiliyor mu? Nasıl oluyor?
Yani şey kolay değil. Şimdi o da bir tercih. Mesela on binlerce fotoğraf çektirdim belki o cep telefonlarında. Çünkü biri sizi sahiden çok sevmiş geliyor, konuşmak istiyor. Hayır git diyemiyorsunuz. Bir tercih. Ya koşa koşa hepsinden kaçacaksınız. Bunu yapan arkadaşlarımız da var, saygıdeğerdir.
Siz kıramıyorsunuz ama galiba.
Evet. Yani bundan hoşlanıyor muyum? Bu ayrı bir mesele ama şey ne güzel tabii.
Bunu ifade ederken farklı.
Yani biri sizi o kadar çok sevmiş. Ama yani bunun asıl kendimizi ifade ettiğimiz alana çok fazla sirayet etmesine izin vermemek lazım. Çünkü o zaman bir süre sonra yapmak istediğinizi değil, sizden bekleneni yapar hale gelebilirsiniz. En tehlikeli olan şeydir hayatta. Yazacağınızı değil ya sizden isteneni yazmaya başladığınız an işte o sizin anlamla ilgili en büyük travmayı yaşayacağınız andır.
Hukukçu bir aileden geliyorsunuz. Adalet duygusundan bahsetmiştiniz konumuzun başında. Daha mı insan adalet duygusunu kuvvetli tutuyor içerisinde, yoksa gerçekten bu duyarlılıkla mı doğuyor insan? Nasıl bir şey?
Ha, bilemiyorum. Bu tabii yaşantıyla çok ilgili. Aileyle başlayan o ilk hayatı fark etme süreci, ilk okuduğum kitapla ilgili. Yani babamla inatlaşmıştım. Howard Fast'ın Spartacus'unu okuduğumda 6 yaşında falandım.
Resimli kitapların daha iyi olacağını söylemiş babam bir mantık yürüterek. Belki o yani bir imparatorluğa bıçak çeken bir kölenin hikayesini okuyarak hayata başlamış olmak. Bütün bunlar yani kendimi fark ettiğim an itibariyle hep o itirazlar oldu beni yönlendiren. İstekler ve ama daha çok itirazlar.
Fikirsel olarak mı, düşünsel olarak mı kaldı sizde bu itirazlar, yoksa hakikaten böyle eylemci
Bir eylemci tarafınız oldu mu sizin geçmişte?
Her zaman oldu tabii.
taraf,
Peki sizin hani elinizde sonuçta kalem tutan biri olduğunuz için hiç politik bir şey var mıdır yazdığınız şeylerde? Bir duruş.
politik bir taraf değil?
Yani özellikle bunu vurgulama gibi.
Var. Benim politik yazılarımı bir araya getirdiğim bir kitap da var. Yani görüşlerimi paylaşmaktan hiçbir zaman kendimi saklamadım. Müdahale etme yeteneğim varken bunu yapmamayı da doğru bulmam. Yani bugün söylemem gereken bir söz bugün söylenmeli. Çünkü şiir gibi bin yılın sözü değildir siyasetin sözü. Sıcaktır. O gün söylenmesi gereken bir sözdür. Yani şaka yollu şey demiştim. Yani şiirin sözü çapkındır, siyasetin playboy'dur. O anda bazı şeyleri söylemezseniz zaten süreç sizin sözünüzü anlamsızlaştırır. Varsa eğer, yani azınlıkta da olsanız, hayatınız tehlikede de olsa, mahallenizden kovulacak, aforoz edilecek de olsanız, bazen bir sözü söylemek gerekiyorsa işte bir hesaplaşmayla karşı karşıya. Ya söylemek ya da artık hep utanç içinde yaşamak. O sözü söylemediğin için.